NoorCM'de Işıl Yıldırım var bugün karşımızda. Işıl merhaba.
Merhaba, iyi haftalar.
Teşekkür ediyoruz. Dolar TL'deki hareketi nasıl gördüğünü sorayım. Sabah saatlerinde 2.50'nin altında başlayıp 2.52'yi test edip şu anda ortalarda 2.51.50'lerde bir denge bulma çabası var gibi duruyor. Ne dersin, nereye doğru daha ağır basan bir dolar TL var?
Dolar TL kura bakacak olursak sabah saatlerinde iç piyasalarda açıklanan olumsuz verilerle birlikte tekrardan 2.52 seviyelerini test ettiğini gördük. İçeride özellikle Merkez Bankası'na dair siyasi baskıların devam etmesi kur üzerindeki kırılganlığın daha da derinleşmesine neden oluyor. Dolayısıyla hem içerideki kötü açıklanan veriler hem de yurt dışından gelen özellikle dolar lehine gelen makro veriler kurda yukarı yönlü sert hareketlere neden oluyor. Dolayısıyla kurda bu hafta da yine ABD tarım dışı istihdam verisi var ve dolar endeksinin 95 seviyelerin üzerinde seyrettiğini görüyoruz. Kurda bu yüksek seyrin devamını bekliyoruz. Yeni yüksek kademeleri test etmesini bekliyoruz. Bugünlük olarak bakacak olursak yine 2.50-2.52 seviyelerinde çift yönlü hareketli seyrini devam ettirecektir.
Işıl, çok kısaca altın meselesini de sorayım. Sabah 1220 dolar denemesi yapmıştık. Şimdi oradan bir miktar geri çekilmiş gibi duruyoruz. Altında temel dinamik ne şu anda? Elimizde ne var altını yukarı itebilecek hikaye olarak?
Altın Çin'den gelen verilerle ve Çin'den gelen faiz kararı ile birlikte altına gelen alımlar da arttı ve dolayısıyla 1224 kademelerine doğru bir yükseliş gerçekleştirdi. Yukarıda 1224 seviyesi bizim için önemli bir direnç noktası. Fakat altını da hala aşağı yönlü hareketini devam ettiriyor ve altın üzerindeki dolar baskısı, doların etkisi hala sürmekte. Dolayısıyla 1210 seviyelerine doğru tekrar bir düşüş söz konusu. Aşağıda yönlü hareketin devamı halinde 1210 seviyesine aşması halinde altın tekrar düşüşünü 1200-1180 seviyelerini taşıyabilir. Fakat yukarı yönlü sert yükselişlerde ise 1224 seviyesinin üzerinde tutunması halinde 1230'lara doğru bir yükseliş kaydetmesini bekleyebiliriz.
Işıl Yıldırım, çok teşekkür ediyoruz sana da aktardığın notlar için. Böylelikle bugün için de akıllı paranın sonuna gelmiş oluyoruz. Kısa